Herkese selamlar. Ee, bugün Delos'ta Hobgoblin Farmı yapacağım. Ee, biliyorsunuz akademi geldi. Ee, yüzde dört yüz drop oranı var. Ne geliyor ne gidiyor, ee, bir ona bakacağım. Onun dışında Dex dokuz küpeleri almak istiyorum. Ee, Zenit'te okçu karakterim var. Ee, orada Dex on dört küpesi deneyeceğim. Ama burada geniye açılmıyor. Yani açılmıyormuş. Benim bir bilgim yoktu bununla alakalı. O yüzden bir yarım saat elle farm yapmaya çalışacağım. Ee, bakalım droplar ne geliyor ne gidiyor, tatmin ediyor mu? Buraya çok fazla gelen giden yok, darlayan yok. Ee, bakalım ne gelecek ne gidecek, ee, değiyor mu değmiyor mu? Bir, bir denemek istiyorum. Onun dışında Dex dokuz küpeler fazla çıkarsa, e, burada daha fazla farm yaparım. Ee, ve bir sonraki videoda da, e, muhtemelen bunları, e, on dörde atarken, e, beraber bir video çekiyor oluruz. E, şimdi atak başlatacağım. Makro ile şöyle gireceğim. yüzde on açık. Ne girip ne gittiğini beraber bakarız artık. Daha önceden de gelmiştim buraya. Ee, yalnız üstümde item yok diye bayağı bir zorlandım. Elime şöyle yalandan bir item aldım. Birkaç tane kutu kırdırdım. Favorin geldi. Bu da dün akşam X kasıyorduk. Oradan geldi. Öyle şu anda seri olmuş gibi. yirmi sekiz dakika var. yirmi sekiz dakika boyunca ne gelip ne gittiğini beraber göreceğiz. Bir tane M S geldi. Şuraya ekliyorum. Buradan çıkmayacağım çünkü çok fazla vuruyor. Hepsi birden, e, vurmaya çalışıyor. Ve çok fazla H P'mi düşürüyor. O yüzden sadece şu aralıkta kalacağım.
Üstümde geldiğimde yetmiş beş M para vardı. Yani yetmiş beş, yetmiş beş M diyebiliriz. Totalde yarım saatin sonunda da yetmiş beş M üzerinden bir değerlendirme yapacağım. Ona göre toplam ne geldi ne gitti hep beraber bakarız. Hyper Noah yok. Hyper Noah basmaya gerek yok ama bence. Çünkü zaten gold çok fazla bir şey vermiyor. sekiz K kadar veriyor. O yüzden Hyper Noah basmayacağım. Dropları güzel ama e, yüzde iki buçuk e, ezik boost var. Onun dışında yüzde on veriyor. E, şu boostlardan. E, yani akademide yüzde kırk dört yüz olduğuna göre yani bunun oranı yaklaşık yüzde kırk olması lazım. Bakalım S C bitene kadar ne gelip ne gidecek.
Evet arkadaşlar, S C bitiyor. Yani çok da istediğim gibi olmadı açıkçası. Çünkü hmm, yani ilk vuruşta Dex dokuz küpe aldım. E, dedim evet gelir, güzel gelir ama e, belt ve belt ve yüzeye takıldı. Yani hiç gelmedi. Hiç alamadık. Bu kadar olacağını düşünmüyordum. Beklemiyordum açıkçası. E, bakalım e, çıkarttıklarımız ne kadar edecek ama çok e, tatmin edici bir sonuç olmadı. Şöyle. Yani totalde şöyle söyleyeyim. E, iki buçuk M nakit artı şunları da koyarsak hatta yirmi bir M de para diyelim. Yani totalde yirmi üç buçuk gibi bir para kasmışız. Ama amacımız aslında e, Dex küpe almaktı. Çünkü yirmi beş M çok iyi bir para değil. E, C Z'de çok rahatlıkla bunu on dakikada bile kasarız diye düşünüyorum. Yani o yüzden çok umduğum gibi olmadı. Yine de yapacak bir şey yok. Bundan sonraki videolarda da umarım, e, daha iyi videolar bulur çıkartırız. Yani şunları pazardan beş M'e satıyorlar. Yani bunları direkt bununla uğraşacağını direkt çekip de deneyebilirim. Bakalım bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.